Soli Pompeipolis dönemin gerçek anlamda düşünürlerinin, bilim insanlarının ve şairlerinin yetiştiği de bir yer. Muhtemelen buranın coğrafyasıyla da ilgili. Bunlardan en önemlileri Stoacı Chrysippus'la Aratus olduğunu söyleyebiliriz. Milattan önce üç yüz on beş ile iki yüz kırk yılları arasında yaşamış şair, düşünür, bilim insanı Aratus'un mezarını görüyoruz. Anıt mezarı. Burada tabii restorasyon çalışmaları devam ediyor. İlerleyen zamanlarda buraların da turistlere açılacağını az çok kestirebiliyoruz. Aratus gerçekten önemli bir isim, önemli bir bilim insanı ve düşünür. Phaenomena adlı bir yapıtı var Aratus'un. Bu internetten baktığınızda görülebilen, Türkçe'ye çevrilmiş değil. Phaenomena adlı yapıtında gökyüzü incelemelerini derleyip toparladığı şiirsel bir dille ve mitolojik bir üslupla yazdığı bir eser. Yani bugün baktığımızda teleskoplar vesaire icat edilmiş, bu kadar hani bilimsel ilerlemeler, yıldızların sayısından tutalım da işte hava hareketleri, gökyüzündeki olaylar hepsini o dönemlerde gözlemlemiş, derlemiş, toplamış ve anlatmış bir isim. Böyle de önemli bir araştırmacı diyebiliriz.